Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz slp coin. Bunu az önce siz sordunuz. Az önceki videoda söylemiştim. Sizden gelen mesajlara bakıyorum. İncelemesi istediğiniz, gerçekten takip ettiğiniz güzel coinler var mı diye. Bunlar içinde birkaç tanesini sıralama yaptım. İçlerinde şu an en uygun olan, potansiyelleri en iyi olan SLP Coin'de. Bunu soran takipçime öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten isabetli bir coin sormuşsunuz. Şu an SLP'de görülen durum nedir? Bakın SLP Coin'de öncelikle bakın iki tane benzeri hareket gözlenmiş. Şöyle kendimi buraya alayım. Birinci hareket bakın düşüş trendine girmiş. Bu düşüş trendinde en tepe noktalarına kadar getiriyorlar ve getirmişler ve aşağı yönlü hareket başlatmışlar. Buradaki detayları çizmedim. Şu an detaylarda işimiz olmadığı için. Ve ondan sonra start verilmişler. Burada da aynı şeyi bakın iniş trendine getiriyorlar. Belli noktalara kadar, ondan sonra start vermişler. Artık buradaki gibi kırmış. Bakın alım noktaları için dip noktaları, güzel noktaları, evet kesinlikle güzel noktalar ve dip noktalar. Hani en dipleri değil, en dipleri zaten bir şey kalmamış ki. Şu an desteklerinde. En dipleri dediğimiz nokta yaklaşık %20'ler altı, %26. Onun daha altı yok. Onun daha altı yok yani. En dip noktaları orası. Getirdikleri en dip noktaları orası. Ki biz bu noktalarda maalesef ki işleme giremedik. Şu an takipçim yeni sordu. Olsun. Nereden baksanız şu an içinde güzel getirileri olabilir. Aşağıdaki yerin altını çiziyorum. Her videomda söylüyorum. Bir miktar da olsa para ayırmak şartıyla güzel hedefleri var. Şimdi birazdan güzel hedeflerini vereceğim. Şu andaki alım noktası için uygun nokta mı? Evet, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunlar benim şahsi görüşüm olmakla birlikte. Çünkü destek noktaları, güzel destek noktaları. Bakın yükseltmişler. Kanal dibine getirmişler. Ne kadarlık bir yükseliş yaşamış? Yaklaşık olarak bir kat. Bakın paranızı 1'e katlamış. 1x yapmış çok kısa sürede. Çok kısa sürede 1x yaptığı için de ne yapacak? Onun düzeltmesini yapacak. Düzeltmesi nereye kadar? Destek noktalarına kadar. Hangi destek noktalarına kadar? Güçlü tutabileceği destek noktalarına kadar. Zaten altı 1x yapmanın anlamı olmaz. Altına inerse, çok fazla altına indirirlerse belki bir aşağıdaki desteğine kadar indirebilirler. Yani buraya tekrar geleceğini pek düşünmüyorum. Çünkü <laughs> bu 1x'in anlamı olmaz arkadaşlar. Bunu yapmazlar. En kötü şartlarda getirecekleri iki yer vardı. Bir tanesinde şu an duruyor. Bir tanesi de aşağıda. Ne kadar var bakalım. Yani %8 aşağısı var. Bunu soran takipçime teşekkür ederim. Gerçekten isabetli. Yani tam dediğimiz gibi.
Tam dediğimize uygun yani. Onu söyleyeyim. Nereden aldın? Muhtemelen aldın soruyorsun ya da almayı düşünüyorsun. Bilmiyorum. Hangi sebeple olursa olsun. Getirecekleri kötü yer olarak hani %6, %7, %6 o kadar. O kadar çık. Ondan sonrası güzel hareketler beklenebilir. Çünkü dipleri zaten. Dipleri. Evet. Gayet güzel. Yani grafik olarak baktığım zaman güzel ama ben 50x'i arkadaşlar bakıyorum. 50x. Dur bakalım. Şöyle kendimi küçülttüm. 50x diye 60'lar başlıyor arkadaşlar. O kadar da şey yapmayın ya. 50x ne ya? Ben bunun temel analizine bakmadım. Yani çok detaylı bakmadım. Bakarsam zaten işin içinden çıkamayız. Senin 50x dediğin sakın o 5 olmasın. 50 yazmışsın ama 5 kat desen tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Ama 50 dediğin zaman işin rengi biraz değişiyor arkadaşlar ya. 50 yani abartmayın öyle ya. 50 ne ya? 5'te sorun yok arkadaşlar. Herhalde arkadaş bir sıfır fazla atmış. 5 var. Evet, 5 kat potansiyel var. Ama 50'yi şu an için ben görmedim arkadaşlar. O gören arkadaşa sormanız lazım. 50'yi neye göre söylemiş. Ama 5 ile ilgili sıkıntı yok. 5 var. Bir sıfır fazla atmış da olabilir yanlışlıkla. Oraya <laughs> kapak resmi hazırlarken. Şu an için dediğim gibi alım noktası için güzel noktalar. Ben bunları üyelerime de söyleyeceğim. Gerçekten teşekkür ederim ya. İşte biz böyle bir şey istiyoruz arkadaşlar ya. Biz sizden bunu istiyoruz. Kazanın arkadaşlar, kazanın. Ben potansiyelleri zaten size paylaşırım. Ben kendime gizlemiyorum. Ben takipçilerime söylüyorum. Katıl üyelerime söylüyorum. Paylaşıyorum. Hatta katıl grubunda olmayan farklı gruptaki arkadaşlar var. Bana mesaj atamıyorlar. Katıl grubu haricindeki gruplarımız da var. Ben onlara da atıyorum. Yani bazı şeyleri onlarla da paylaşıyorum. Bakın bu tarz videoları, potansiyeli olan videoları ben samimiyetle söylüyorum. Hiç kimseye gizlemiyorum. Katıl grubuma öncelik veriyorum. Onlara hemen söylüyoruz. Siz sorduğunuz zaman bunları yayınlarım arkadaşlar. Gizlemem, endişelenmeyin. <laughs> Bu 5 kat var. 5 kat var bekleyene. 5 katı siz beklemeyin. 2 kat, 3 kat, 2x, 3x bekleyin. 2,5x bekleyin. 1,5x bekleyin. Ama dediğim gibi o arkadaşın 50x dediği 50x arkadaşlar ben şu an için görmedim yani. Ben görmedim. O arkadaş illaki açıklamasını yapacaktır. Kötü yeri de yok yani. Desem ki hadi çok aşağıda kötü yerleri var. Bunların önlemini alınması lazım. Çok fazla kötü yeri de yok işte. Güzel tarafı da bu işte. Bu. Biz böyle şey istiyoruz. Biz bunlarla gelin arkadaşlar. Bana bunları sorun. Bunları sorun, söyleyeyim size. Ondan sonra bekleyin. Ondan sonra artık bundan sonra hani tarlaya tohum ekin. Meyvesini bekleyin. Başka bir şey diyemiyorum yani. Ürünü bekleyin arkadaşlar. Bu. Çok güzel. Aşağı geliyor. Gelsin gelsin aşağı gelsin. Hiç önemli değil. Gelsin arkadaşlar. Güçlü destek noktalarının. Şu andaki bulunduğu yeri zaten destekli. Orayı vermeyeceğim. Aşağı getirirlerse bu olabilir. Aşağıda 0 0.76. Bu arada dolar.
0.76. Daha kötü. Ben vereyim. Ben geleceğini öngörmüyorum. Pek düşünmüyorum. Çünkü bir anlamı olmaz. Bir kat 1x yükseltmenin bir anlamı olmaz. Boş olur. Aşağı gelirse yapışırız arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir ama. <laughs> Anladınız siz. 0.067. Şimdi gelelim yukarı. Beklediklerimiz 1. Şu andaki bulunduğu yerden %14 yapabilir mi? Yapabilir. O da yaklaşık olarak 0.094. Orada kırıldı. Biz biraz daha bekliyoruz hocam. Daha bekliyoruz. Daha ne kadar gidebilir? Bu var. 0.106. Evet, destek noktalarını yanlış olmasın. Evet, ikisini vermiştim. Sonra orayı da kırdı. Daha ne yapabilir? Orayı da kırdı. 0.118. 0.118 noktası da %43'lük bölüm oluyor. Orayı da kırdı. Burayı da vereyim. Bundan sonrası duralım. Bundan sonra artık başka zaman sonrası. Yeter ki buraya gelsin. Yani bu da %83 yapıyor şu andaki bulunduğu yerden. 0.151, 0.151. Evet arkadaşlar, tabi uzun vade için görülen, grafiksel olarak görülen 5 kat var. 5 katı yapar demiyorum ama 5 katlık potansiyel var. Bilginiz olsun. 2 kat, 3 kat daha makul şekilde beklenebilir. Bir ikincisi de bakın. Özellikle şurada verdiğim noktalar, hani demiştim ya 0.118 önemli direnç noktaları. Yani takılıp bir miktar aşağı gelebilir. Ondan sonraki direnç noktası, o da çok önemli. 0.151 dediğim noktalar, o da çok önemli. Ondan sonrası için yükselişler özellikle bu kanalı kırdıktan sonraki bakın 0.151 kanalını kırdıktan sonraki yükselişler daha hızlı olur. Çok daha hızlı olur. Çok fazla ciddi bir direnç noktası yok çünkü. Ama 50x görseydim arkadaşlar söylerdim ama ben grafikte şu an için 50x görmedim. Samimiyetle söylüyorum. 5x'i gördüm sadece. Onu söyleyeceğim. O da olursa tabii yaparsa. Bizim için zaten 5x değil de yeter arkadaşlar. Allah bereket versin deriz. 1x de yeter bize. <laughs> 1x, 2x de yeter. Bunları yazalım. Bunları yazalım arkadaşlar. SLP. Evet, SLP'nin yukarıdaki direnç noktaları 0, 0, 0.94. Bundan sonra 0.0106, 0.118, 0.151. Aşağıdaki destek noktası en önemli destek noktası 0. Zaten çok fazla aşağı geleceğini düşünmüyorum. 0.76. Güzel yerde sordunuz. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel yerde sordun. 0. Bir an önce bu analizi yapmak istiyorum. Çünkü yükseliş falan yapabilir. Bu fırsatları biz kaçırmayalım.
Evet arkadaşlar, bu coin için söyleyeceklerim bu kadar. Gene bir fırsat coin'i. Bu videolarda genelde söylüyorum arkadaşlar, reklam arası veriyorum. Bu ortada vermedim. Sonlarda reklam arası veriyorum. Arkadaşlar videolara like'ınızı eksik etmeyin. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirimlere tıklayın. Abone olun demiyorum artık. Abone olmanızı zaten bekliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.